Milyonları peşinden sürükleyen bir tutkudur futbol. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dünyanın en ücra köşelerinden en büyük metropollerine kadar gencinden yaşlısına bütün insanların ortak noktasıdır adeta. Her döneminde kendine göre bir futbol anlayışı vardır. Gelişen teknolojiyle birlikte futbol sahalarından antrenman tekniklerine, hatta futbol kurallarına kadar birçok değişiklik ve gelişme olmaktadır günden güne. Eski dönemlerde daha çok teknik kapasite ön plandayken günümüz çağdaş futbolunda daha çok fiziksel performanslar ön plana çıkmaktadır. Örneğin biraz daha eski dönemlere bakıldığında özellikle on numara futbolcular dönemin en değerli futbolcuları iken günümüzde artık daha çok altı ve sekiz numaralı futbolcular ön plandadır. Ama futbol ne kadar değişirse değişsin her zaman futbol severlerin gönlünde on numara niteliğindeki futbolcuların yeri bambaşka olacaktır. Günümüzde de on numaranın en iyi temsilcilerinden biri kazandığı başarılarla rekorları alt üst etmiş Lionel Messi'dir. Ayrıca belki de futbol var olduğundan beri futbol severlerin en çok tartıştığı konulardan birisi de dünyanın en iyi on biri hangisi sorusudur. Gencinden yaşlısına herkes zaman zaman bir araya geldiklerinde kendi on birlerini yazar, hatta tartışırlar en iyi on bir benimki diye. Ben de bir futbol sever olarak bugüne kadar izlediğim oyunculardan yola çıkarak en iyi on birimi hazırladım. Kalede bir Manchester United efsanesi Peter Schmeichel. Sağ bekte Roma'nın efsane Brezilyalısı Cafu. Stoperde bir İtalyan efsanesi, futbola Milan'da başlayıp yirmi beş yıl sonra Milan'da bitiren Paolo Maldini. Bir diğer stoper İspanyol yıldız, eski bir Real Madridli ve şu an Paris Saint-Germain'de forma giyen Sergio Ramos. Sol bekte dünya futboluna damga vurmuş, adı Real Madrid'le özdeşleşmiş efsane sol ayak Roberto Carlos. Orta sahada on numarada Barcelona'da dünya futboluna damga vurmuş, şu an Paris Saint-Germain'de forma giyen ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı kazanan yedi kez Ballon d'Or kazanmış Arjantinli Lionel Messi. Defansif orta sahada altın dönemlerini Arsenal'de yaşayan bir doksan ikilik Fransız yıldız Patrick Vieira. Orta sahanın sağında henüz yirmi bir yaşında ve yıldızı Arsenal'de parlayan müthiş hızlı ve harika bir tekniğe sahip olan Bukayo Saka var. Gerçekten bugüne kadar izlediğim en hızlı ve en etkili kanat oyuncularından birisi. Ve orta sahanın solunda dünya futboluna damga vurmuş bir isim. Manchester United ve Real Madrid'de rekor üstüne rekor kıran, beş kez Ballon d'Or kazanmış efsane Cristiano Ronaldo.
Forvet arkasında bugüne kadar izlediğim futbolcular arasında en iyi tekniğe sahip adeta bir futbol sihirbazı. Yıldızı Barcelona'da parlayan Brezilyalı Ronaldinho. Forvet'te güçlü fiziği, mesafe tanımaksızın attığı golleri, çalımları, müthiş tekniğiyle ve farklı karakteriyle dünya futboluna damga vurmuş başka bir Barcelona efsanesi Zlatan İbrahimoviç. Bu arada hazırladığım on bir sadece benim bakış açıma ve futbol anlayışıma göre hazırladığım bir on bir. Kuşkusuz herkesin kendi futbol anlayışına göre hazırladığı on bir en değerlidir. Bu anlamda eğer sizler de dilerseniz kendi en beğendiğiniz on biri yorumlar kısmına yazarak bu konudaki fikirlerinizi paylaşabilirsiniz.